Vaktinizi alacağız. İstanbul Oda Başkanım Sayın Erol Demirel, TÜRMOB Genel Sekreterim Sayın Yahya Arıkan, Dernek Genel Başkanım Sayın Ercan Ceylan, odamızın şimdiki ve geçmiş dönem kurulu üyeleri, komite başkanlarımız ve üyelerimiz, dernek genel merkez yöneticilerimiz, basın emekçimiz ve siz değerli meslek mensuplarımız, EDM Bilişim ve ASAY Danışmanlık sponsorluğunda Maltepe İlçe Temsilciliği ve Maltepe Derneğimizin Maltepe Şubesi tarafından ortaklaşa organize edilen kahvaltımıza hepiniz hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere odamızın ilçe temsilcisi Sayın Yılcan Aslan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sesim geliyor mu? Değerli başkanlarım, değerli kurul üyelerim ve değerli misafirlerimiz, kahvaltı organizasyonumuza hepiniz hoş geldiniz. Bu organizasyonu düzenlememizdeki asıl amacımız siz değerli meslek mensuplarımızı bir araya getirmektir. Bir araya geldiğimizde, birbirimizi desteklediğimizde daha güçlüyüz. Bu desteğinizi eğitimlerimizde de görmek istiyoruz. Odamızın aracılığı ile ilçemizde düzenlenen eğitimlere katılımınız bizim için büyük önem taşımaktadır. Bu ay içerisinde duyuruya çıktığımız 19 Aralık tarihinde Anadolu Tesmer Eğitim Biriminde düzenlenecek İnşaat Muhasebesinde Özellikli Konular başlıklı eğitimimize hepinizi davet ediyoruz. Odamızın sayfasından rezervasyonunuzu yaptırabilirsiniz. Eğitim duyurularımızı İSMO Maltepe isimli Instagram sayfamızdan ve WhatsApp gruplarımızdan takip edebilirsiniz. Yine Ocak ayının sonunda enflasyon düzeltmesiyle ilgili bir eğitimimiz olacak. Şubat ayında da SGK uygulamaları ile ilgili başka bir eğitimimiz daha olacak. 13 Aralık tarihinde Luka tarafından düzenlenen Luka kullanıcıları veya kullanıcı adayları için başka bir eğitimimiz olacak. Bu eğitimlerimizin hiçbiri ücretli değildir. Katılımınızı bekliyoruz. Odamızın 11-15 Aralık tarihinde Antalya'da gerçekleşecek sempozyumu bulunmaktadır. Bu sempozyuma da sizleri davet ediyoruz. Detayları odamızın ana sayfasından ulaşabilirsiniz.
Yılı bitirmek üzereyiz. Yeni yılın herkese bolluk, bereket, sağlık ve huzur getirmesini diliyorum. 28 Aralık tarihinde Kozyatağı Hilton'da düzenleyeceğimiz yıl sonu etkinliğimize de gelebilecek dostlarımızı bekliyoruz. Detaylarını bugün duyuruya çıkacağız. Dün 5 Aralık Dünya Kadın Hakları Günü'ydü. Kadınların seslerini duyurabilmeleri, cinsiyet eşitsizliğini vurgulamaları, toplumda bilinç ve farkındalık yaratmak, kadının hak ettiği değeri görmesini sağlamak amacıyla tüm dünyada kadınlar başta olmak üzere erkekler tarafından da kutlanan ve kutlanması gereken bir gündü. Bugünün önemi için burada bulunan tüm erkeklerin ayağa kalkarak kadınlarımızı alkışlamalarını istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kadınlarımıza ve kadınlarımıza değer veren erkeklerimize selam olsun. Saygılar.